Bir şey bilgisi.
Fatih Bey.
Onları diyorsun.
Bir şey soracağım.
Cevdet'e sor abi.
Fatih Bey bir bakar mısınız? Fatih Bey bir bakar mısınız?
Bakıyorum abi.
Motorun başına bakar mısınız?
Motorun başındayım şu an.
Sigaramı yakar mısınız? Fatih Bey.
Ya bir dur abi, işin gücün goy goy ya.
Bugün neden keyfiniz yok?
Sana çok sinirliyim bir. İkincisi piçe sinirliyim iki.
Tamam, ben bugün parçaları geç getirdim. Cevdet Bey ne yaptı?
Cevdet de hiç ummadığım bir şeyi yapmayacak dediğim bir şeyi yapmıştı. Onu ona sor istiyorsan söylesin.
Cevdet Bey, maşallah tığ gibi delikanlı olmuşsunuz. Evet arkadaşlar, espri bir yana ama şu anda Cevdet bugün yapmayacağı bir hata yapmış. Arabayı senteye almamış.
Ne? O kadar da değil. Yapılmayacak hata mı o?
Senteye almadan marşa basacağım.
<laughs>
Öyle bir hata değil de o biliyor hatasını.
O kendini biliyor. Gönlümün efendisi.
Piç. Piç.
Piç. Evet. Ne sıkıyorsun Cevdet?
Piston.
Aleykümselam.
Kuru sıkıyor.
Uğraşıyoruz akşama kadar abi.